Yeni videomla karşınızdayım. Oha. Bat. Vurulmuyor. Pat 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 pat. Abi. Ben stick niye harcadım ki abi? Çık çık. Çık çık. Yok yere gittin canımın içiydin sevdam. Göz bebeğim. Ayrım. Ayrı. La. Annem geldi az önce. La. Hadi be. Düştüm abi. Çıktım. Çıkamadım. Şunu da şuraya yerleştir. Aa kömür. Ev nerede lan? Heh. Cadılar Bayramı evi tuttuk. Oh. Eh, gidiyor. Gidiyor. Gitme. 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 Aa deniz. Arada sırada annemi gelebilir. Don Allah. Şeker kamışı almaya gidiyorum. Tam göz bebeğim. Sen öldün beni niye uydun aşkım? Ah, bunlar yenilmiyor muydu lan? Öldü.
Ne bak ya. Tecavüz ettim. Mutfakta. Lan gidiyor. Oha. Bu ne lan? Enderman var. Özür dilerim bunu yaptığım için ama. Eve gideceğim ben. Korkuyorum anne. <laughs> Pencerelerim creeper, pencerelerim creeper, pencerelerim gitmesin anne. Anne. Abi ya bu sefer de creeper. İçeri girene kadar böyle yaptım bak. Bunda creeper önüme falan çıkarmış. Bok gibi ev ha. Bunu kıracağım bak arkadaşlar. Gelmezse yani kötü olacak. Gel gelmez ya. Gelmez gelmez gelmez. Yatış yeri neresi lan bu? Ha. Karasıcan ayağımdan başlar, kafamdan biter. O yüzden ayağımı saklıyorum. Ben biraz uyuyacağım. Yakında Minecraft filmi de çekebilirim. Ama arkada ya da abim. Şekerle ne oluyor lan? Ben adımı değiştirip hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar.
Annemi takmayın siz. Lan kek böyle yapılıyordu değil mi? Allah
Hiçbir şey görmedim sonra.
Biraz böyle oynayacağım. Uzun boy. Pat pat. Vi vi. Vidi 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 vidi.
Birinci yazdı herhalde. Birinci sırada benim bu yazıyor tabii. Benim gözler sekmiyor da. Tahmin ettim artık Galatasaray benzettim. E bir de ablamla şeyi olmuş, etiketlenmiş ablam.
La, ooo. Çok güzel bir şey buldum. Ama tekrar geri olacak şimdi bakın. Vah. Çok istiyor. Lan. Lan. Eh. Bunu düşünmüyordu değil mi lan? Lan. Çok güzel. Hadi tamam, devam edelim.
Çocuklar yıkamıyor tasarruflu benim oğlanlar. Bir de sabahları bir oradan giderler. E, bak şimdi tuvaletten çıkıyor, el yıkamaz yani. Oraya alışkanlık olmuş. Yıkar her tarafta Anası öğretmemiş biliyor musun? Tuvaletten çıkınca el yıkamaz.
Biraz böyle oynayacağım.
Halı batasıcağına. Ne oluyor? Sakat sakat da nasıl konuşuyor peki? Bilmiyorum, kaldırmışlar herhalde.
Kelepir satılık ev. La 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 lay. Yanlış taraf. Kelepir satılık ev. Satılık ev ev. Lan oynayamıyorum bu. Lay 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 lay. Biraz survivor. Madene gideceğim. Lan. Biraz da kendi haritamı oynayalım. Kendi yaptım. Gel bakayım geri. Ah, eve bak abi. Dışarı bakın ama.
Gökten bacaklı kara köpek.
Lan çıkmıyor. Ciddi ciddi çıkmıyor.
Beyazı denk geldi.
Tut tut. Bunu Zengin Fakir filminde kullanacağım burayı. Sabah. Ama burada bir şey yok. Burası neydi? Tamam. Bu videoda bu kadar olsun. Adios amigos, las gracias.